Merhabalar hocam.
Merhabalar, iyi akşamlar Sine, Ufuk Bey iyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz hocam. Size de iyi akşamlar. Şimdi önce milli takımı sormak istiyorum hocam. Milli takımımız 4-2'lik bir galibiyet. İzlanda'daki deplasmandaki ilk galibiyetimizi aldık. Çok önemli bir karşılaşmaydı. Çok çok iyi performanslar izledik. Siz milli takımdan memnun kaldınız mı bu mücadelede?
Şimdi milli takım arası bizim için güzel geçti. Karadağ maçı belki beklenenin altında olsa da zorluk derecesi yüksek İzlanda maçı, zeminin, hava şartlarının, İzlanda'ya 42 yıldır kazanamamamızın biriktirdiği bir sürü olumsuz şartlar vardı bizim lehimize ama belki maç oynanmayacaktı. Oyuncularımızda şunu gördüm açıklamalarında, biz bu maçı oynamak istiyoruz. Birçok oyuncu o sağlıksal anlamda sıkıntı yaşayacak sahada oynamak istemez. O kadar kendilerine güvenen, takımına güvenen bir milli takımın sahada da iyi bir performans ortaya koyduğunu gördüm ki maçın başında yenik duruma düştük ve penaltı kaçırdık. Bütün olumsuzluklara rağmen geri dönüşü oyun anlamında o saha ve şartlarda etkili oyunda farklı bir şekilde kazandık. Bence gelişen, takım olarak gelişen, oyun olarak gelişen, oyuncu olarak gelişen bir milli takımımızı gördük. Bu bizi tabii ki sevince boğdu. Hem teknik ekibi hem futbolcuları kutluyorum. Birçok oyuncumuz zaten hem yaş olarak çok gençler hem de çok başarılılar. Bunu söyleyebilirim.
Hocam Montella'nın bugüne kadar ortaya koyduğu performans için ne söyleyeceksiniz? Eleştirenler de oluyor. Siz hangi taraftasınız? Başarılı mı buluyorsunuz? Eleştiriyor musunuz?
Ben başarılı buluyorum. Yani Avrupa Şampiyonası'na gidemeyeceğimiz durumdayken belki evet federasyonumuz bir karar verdi. Montella ile milli takımın başına getirdi. Evet tabii ki eleştiriler olacaktır ama şu an geldiğimiz noktada başarılı skorlar alan, sahada gelişen oyuncuların performansını arttıran ve en önemli unsurlardan biri de takımdaşlık, aile ortamı, birbirine sarılan, birbirine destek olan bir takım görüntüsünde. Ben kendisini başarılı buluyorum ama sürekli bir eleştiri tabii ki normal. İşte forvet, santraforsuz oyundan dolayı bir eleştiri var ama bazen çift forvet oynarsınız, çok üretemezsiniz ama bazen forvetsiz çıkarsınız. Birçok gol pozisyonuna girersiniz. Milli takımımız zaten ben tahmin ediyordum yine forvetsiz çıkacağını ve ülkemizde de baktığınızda forvet anlamında da sayacağımız çok da oyuncu yok.
Hı hı.
Belki ileriki maçlarda Umut Nayir'dir, Bertuğ'dur, Enes'tir, belki işte Cenk'tir, katılma durumu olabilir ama bu süreç gösterecektir. Ama şu an çok hücum hattında birçok forvet oyuncusu var aslında. Böyle modern futbolda böyle bir oyun da var. Yani rakibin dengesini bozmak, ceza sahası girişleri, kanatlardan, merkezden hareketlilik. Kenan Yıldız belki en iyi maçını oynadı bu maçta. Bu kadar beceri ceza sahasında çok becerilerini kullandı.
Evet.
İşte Arda bak Yani bu çok önemli bir şey.
8 çalım atmış hocam.
Yani bakın bu oyuncularımızı, işte Kerem Aktürkoğlu örneğini vereceğim. Biz ülkemizde eleştirdiğimiz bir oyuncu. Benfica'nın belki transfer rekoruyla transfer edecek bir oyuncu bir yere gidecek. Ben Montella'yı eleştirmek evet var ama ben şu an başarılı buluyorum. Ben bir noktaya değinmek istiyorum. Özellikle geleceğimizi yön verecek, özellikle alt yaş kategorilerinde U21, U20, 19, 17, 18 buraların daha iyi organize edilmesini düşünüyorum. Ben milli takımların antrenör yetiştirme yeri değil, futbolcu yetiştirme, geliştirme ve hedefe oynama yeri olduğunu söylemek istiyorum. Biz A milli takımda yakaladığımız bu ivmeyi neden U17, 19, 21'de rakiplerimize karşı çok iyi oyunlar, üstün oyunlar oynayarak niye başarılı olmayalım?
Hı hı.
Niye hedefe gitmeyelim? Bunu söylemek istiyorum. Çünkü belki iki şampiyona sonra buradaki oyuncularımız olacak bizim A milli takımımızda.
Tabii.
Ve sistemin içerisinin doğru işlemesi gerekiyor. Bunun için bence milli takımların başına daha deneyimli, daha o yaş kategorilerinde çalışmış hoca tercihlerinin yapılmasını daha doğru buluyorum. Orası antrenör yetiştirme yeri değildir diye söylemek istiyorum. Oyuncuları geliştirmek, oyuncuları hedefe oynatmak, kazanma alışkanlığını ortaya koymak. Yani Norveç takımı bizi 5-1 yeniyor. Yani İrlanda takımı bizim üstümüzde. Yani bu bence üzücü bir durum. Çok üst düzey oyuncularımız var. Yani yaş anlamında alttan gelen çok önemli jenerasyonlarımız var. Ama burası doğru planlamayla, doğru sistemle bence iyi işlenmeli. Bu bence evet Montella'yı çok işliyoruz ama alt tarafı da göz ardı etmemiz gerekiyor.
Evet. Görmek lazım.
Yani Hüseyin Hoca ya ben de öyle bir giriş yapacaktım zaten. Hani çoğumuzun yaptığı iş yeteneklerinin, kişiliğinin inşasına hizmet ettiği için zevkle çalışmıyoruz. Hüseyin Hoca da deyince de ismini duyunca da benim aklıma yetiştiricilik geliyor. O açıdan yaptığı tespite saygı duyuyorum elbette. Ve muhtemelen mevcut antrenörlük pozisyonundan daha iyi pozisyonda olması gerektiğine o inansa da inanmasa da ben öyle inandığımı paylaşmak isterim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Aynı zamanda da tam buradan hareketle bir polemik sorusunu ben bari işin uzmanına atayım isterim. Semih Kılıçsoy meselesi, genç bir oyuncunun nasıl kazanılacağıyla ilgili.
Hı hı.
Aslında Hüseyin Eroğlu'nun söyleyeceği sözler çok kıymetli. O yüzden hocam şunu da ekleyeyim, hatta kulüpten de alayım. Giovanni Van Bronckhorst'un sözünü not almıştım. O yüzden telefonuma bakıyordum.
Tabii ki.
Semih Türkiye'nin sahip olduğu en büyük yeteneklerden biri. Gelişim göstermesi gerekiyor. Kendisi yedek kalma sebebini biliyor demişti. Yani ben onun o iletişim kurdum demişti.
Evet.
Beşiktaş'ta almadığı süre ve milli takımda tercih edilmeyişi hep bir polemik konusu olduğu için burada Van Bronckhorst'un hocaya yaklaşımından milli takıma kadar uzanan süreci bir de sizden dinlersem işin uzmanından biraz bilgi almış olurum diye düşünüyorum. İzleyicilerimiz de.
Şimdi ben Semih Kılıçsoy geçen sene Beşiktaş takımındaki kadro dışı kalan oyuncular, Afrika Kupası'na giden oyunculardan dolayı bir fırsat bulmuştu ve fırsatı en iyi değerlendiren Oynadığı maçlarda skor katkısıyla gerçekten Beşiktaş'a çok büyük ivme kazandıran bir oyuncuydu. 2005 jenerasyonunun önemli oyuncuları ki nasıl Arda, Kenan Yıldız, baktığınızda Can Uzun, bunlar aslında U17 takımında birlikte oynayan oyunculardı. Ben milli takımda evet bizde genç oyuncular kulüp bazında çok polemik yaratılıyor. Aslında oyuncuya biz zarar verdiğimiz anlar oluyor. Oyuncu olmadan oldum havasına da girebiliyor. Önemli olan oyuncuyu iyi tanımak, oyuncuyu iyi yönlendirmek, oyuncuyla iyi iletişim kurmak. Evet, eksiklerini söylemek ama tabii ki burada çok değerli bir teknik adam var. Şimdi oynarken milli takımda oynayamadı. Şu an oynamıyorken milli takımda zaten oynama şansı kalmıyor. Ama süreç bence genç oyuncularımız bizim için değerli. Baktığınızda son zamanlarda en çok kulüplere para kazandıran oyuncular genç oyuncular. Bence Semih bu süreci en iyi şekilde atlatacaktır. Bir fırsat bekliyordur. Beşiktaş takımında da görev aldığında ben o formayı en kısa zamanda alacağını düşünüyorum. Nasıl ki Van Bronckhorst için ben şunu söylüyorum. Daha önce yorumu şöyle yapmıştım. Mustafa Hekimoğlu'nu Immobile'yi çıkarıp çok kritik maçta Mustafa Hekimoğlu'nu görevlendirdi. Ya bu çok kritik bir nokta aslında. Birçok oyuncu Immobile'yi çıkarmaz. Son 15 dakika gole ihtiyaç var. O yabancılar için oyuncu yaşlı genç fark etmiyor. Potansiyeline bakıyor. Bence orada Mustafa Hekimoğlu'nu değerlendirdi. Benim de çok hoşuma gitmişti. Bunlar biraz gündem konusu çok oluyor. Ama ben yönetimin sadece hocayla değil, yönetimin belki onun psikolojik anlamda, mental anlamda desteklerle birlikte Semih'in tekrar kazanılacağını, içinden böyle gene doğru yönlendirileceğini ve Beşiktaş'ın en önemli değerin olacağını ve Beşiktaş'ın Semih'ten de yüklü miktarda bir para kazanacağı ve milli takımın önemli oyunculardan biri olacağını söyleyebilirim.
İnşallah.
Sadece Semih'le ilgili şu düşüncem var. Semih baktığınızda forvet, forvet arkası, kanat. Yani mevkisel anlamda tam böyle sabit bir yorum yapamıyoruz Semih'e. Yani evet, kanat oyuncusu veyahut da forvet arkası veyahut da forvet. Bence bunu tam böyle oynamayı öğrendiği zaman çok daha etkili bir oyuncu olacaktır.
Hocam çift forvetin ikincisi gibi geliyor bana. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Ya tabii ki yani şimdi çift forvetin ikincisi ama öyle bir oyun planı yoksa teknik direktörün bence başka alanda değerlendirecektir. Kenarda topa sahip olduğum bölümde kenarda değerlendirecektir. Veyahut da santrafor maçına göre ki Semih fiziksel olarak çok güçlü. Ceza sahasında gücüyle, becerisiyle skor katkısı yapan bir oyuncu ki girdiklerinde bunu yaptı. Ama şunu söylemek istiyorum. Bizim bu oyuncuları değerli kılacak olan yanındaki kaliteli oyuncular. Eğer ne kadar kaliteli oyuncularla birlikte oynarsa Semih'in potansiyeli çok daha artacaktır. Immobile ile, Rafa Silva ile, bakın bunlar çok değerli oyuncular. Değere değer katacaktır.